Şimdi güzel bir... Ha, bakın baska indirdim. Çok güzel, şuna bak. Bak. Kafama konacak belki yere indi. Anam şuna bak, daha çıktı. Gel. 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 Şimdi indirdim bir video açayım ama, ama ayağı paten mi bunun ya? Çok aç ya. Evet, ayağı paten. Gel. Gel bakayım. Bu dün de dolaşıyordu bu. Bakın burada. Ayağı paten kuşun. Çok güzel şeyi, rengi falan çok tatlı. Bakar mısınız şuna? Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. Gel, gel. Cebimden şimdi yem çıkarttım telefon. Gel, gel. Şöyle bir yem alsın. Heh, şöyle. Dur ona ben şöyle köşeye. Lan şerefsiz. Piç bu benim. Benim şimdi küfür edeceğim. Amına kodumu kuşları. Ölüsünüz dirisini. Pezevengin evlatları. Karnları doydu ya. Yem atıyorum. Yem çarpıyor, ondan korkuyorlar. Gel. Gel buraya. Şimdi dindinamandan çıkartacaklar beni. Küfür hastası etti bunlar zaten ya. Ondan sonra millet bana diyor küfür niye diyor. Bunlara ne? Gel gel. Şunlara bak ya. Sanki bir şey var. Anasının şeyleri var. Anasının şeylerini görmüşler. Korkuyorlar. Neden korkuyorlarsa. Gel gel. Pezevenkler. Karakterinizi şimdi küfür ettirecek. Gel. Gel oğlum gel. Karaktersiz köpekler ya. Gel. Kuşa bak. Kuş geliyor. Bizim pezevenkler. Gel. Gel. Şuna bak. Bak bak. Gel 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 oğlum. Gel gel. Gel gel. Bakın bu kuş burada. Şuraya bak. Evet beyler, aldık. Ayağı paten. Genç yavru. Böyle görüldüğü gibi. Akbaş. Bu da bize hayırlı olsun.